Şanlı tarihimizin önemli dönüm noktası olan Cumhuriyetimizin ilanının 97. yıl dönümü kutlu olsun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bir asırlık şanlı geçmişe sahip İstiklal Harbimizin zafere ulaşmasını sağlayarak Cumhuriyet'in temellerini atan kahramanlarımızı saygıyla yad ediyorum. Bağımsızlığımızın bedelini canlarıyla ödeyen tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Cumhuriyetle taçlandırdığımız ülkemizde bugün yine milli birlik ve beraberliğimizi bozmaya yönelik girişimlerle karşı karşıyayız. Tüm hain saldırılara karşı yine ay yıldız altında 7'den 77'ye ülkemizin her karış toprağında biriz, birlikteyiz. İçinden geçtiğimiz bu önemli süreci de Cumhuriyetimizi bizlere miras olarak bırakan tüm kahramanlarımıza layık şekilde geride bırakacağımıza yürekten inanıyorum. İnşallah Cumhuriyetimizi daha nice yıllara çok daha güçlü, çok daha müreffeh bir şekilde taşıyacağız. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Sağlıcakla kalın. 97 farklı noktada biner bayrak dağıtarak dolayısıyla 97 bin bayrağı vatandaşa veriyoruz, dağıtıyoruz. Bayrak biliyorsunuz bağımsızlık sembolüdür. Bayrak birliğin sembolüdür. 97 yıl önce çok zor şartlarda bu cumhuriyet kurulmuş. Bu yüzden bizler de Cumhuriyet'in kuruluş yıl dönümü olan bugün 97 bin bayrağı dağıtarak vatandaşlarımız adına bu duyarlılığı oluşturmak istiyoruz. Cumhuriyetimizin 97. yılı kutlu olsun diyoruz. Daha nice 97 yıllara.
Hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa, askeri milletin bayrağınla çok yaşa. Askeri milletin bayrağınla çok yaşa. Marş, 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 ileri, ileri, marş ileri, marş ileri, dönmez geri, Türk'ün askeri.
Şehit olmuş Polat Haşimov generalimizin adını burada yaşatarak bunu ölümsüzleştiriyoruz. Ve burada mesajı veriyoruz. İki devlet, tek millet.
Sayın Başkanım, size teşekkür biliyorum. Türkiye tarafından olan destek, Türkiye hükümetinden olan desteği ve Türkiye halkından olan desteği her zaman biz bunu hissediyoruz.
Filyasyon ekiplerinin çoğaltılması, araçların çoğaltılması gündemdeydi. Ve bakanımızın bizden talebi, Osmangazi Belediyesi olarak sizlerin katkısı ne olabilir? Daha önceden var olan 7 tane aracımızın şoförle birlikte bizler bunu 30 araç ilave ederek bizler de filyasyon ekiplerinde ekiplerin daha etkili çalışması adına bu araçları belediye olarak kiraladık. Sağlık Müdürlüğü'ne tahsis ediyoruz, veriyoruz.
Meydanımız gerçekten güzel olacak. Osmangazi'ye yakışır bir çevre olacak. Yeni düzenleme, yeni bir soluk getirecek.
Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Geldik bugün gördük. Bursa'ya anlam verecek bir projedir.
Bursa için çok güzel bir şey olacak inşallah.
Böyle dev proje tabii ki her zaman gibi Osmangazi Belediyesi'nden çıkacağını bunu bilmeyen yok.
Nedir mesela, ne kastediyorsunuz derseniz size şu kadarını söyleyeyim. 1905'te ilk defa Karabağ'da ne diyelim ona, Ermeni-Azerbaycan çatışması görüldü 1905. Çünkü 1905'te Rusya'da ihtilal çıkmıştı. 1905 ihtilali. Ondan yararlanıp Karabağ topraklarına yani sahiplenmek istediler. Karabağ'ı sahiplenmek istediler.
Benim için öykü hayatın gerçeklerinden, çatlaklarından sızan ayrıntılarda ışıldıyor. Dolayısıyla öykülerimde bir çocukluğa dönüş, bir geçmişe gitme, yaşadığım topraklarla yüzleşme durumu sadece bana has olduğunu da düşünmüyorum. Yani bütün yazarlarda mutlaka yaşadığı coğrafyadan kendisiyle getirildiği bir kültürel miras vardır diye düşünüyorum.